Aşağı mı ineceksin kanka? Bekle, geliyor. Bu ne abi?
Asansör aşağı yönde gidecektir.
Nasıl ineceksin?
Kapı kapanıyor. Created with free version for non-commercial use.
Sesini açabilirsin.
Kapı kapanıyor.
Bu ne abi?
Asansör aşağı yönde gidecektir.
Ee, o gün asansöre geldiğimde bay- kö- asansörün başında köpek bekliyordu. Arkadaşlarıma çekmek için video çekmeye başladım. Dedim hani gel sen de aşağı inelim. Sürekli inip çıkıyor çünkü o da görüyoruz burada. Ondan sonra asansörün içinde üç tane daha köpekle karşılaştım. Çok şaşırdım ben de. Ondan sonra çok korktum ilk. Dedim ne yapacağım falan. Öyle olunca mecbur inmem lazım. Yol uzuyor bu sefer. Ben de bindim, ses etmediler. Diğeri bekledi, sırasını <laughs> bekledi, inmedi aşağı. O şekilde indim. Diğer köpek, içeridekiler bunu avladı. Binme, binme dedi herhalde. Ondan sonra bekleyince sırasını bekledi. Biz üçümüz içeride, müzik de vardı güzel, <laughs> sakin bir ortam. Ses etmediler. İndik o şekilde abi. Sığınıyorlar abi, bazen düğmeye basanlar da oluyor. Geçen aşağıda karşılaştık. Düğmeye bastı, bindi içeri. Yukarılar vardır. Aş- Aşağıda ben indiğim zaman bir bayan arkadaş beni de çıkar mısın dedi. Ama ben de dedim o riski bir daha alamam. <laughs> Gerçekten değmez dedim, yolu uzat dedim.
Asansör aşağı yönde gidecektir. Kapı kapanıyor.
Kapandı bak. Ben insanlardan korkuyorum. Hayvanlardan korkmam <laughs> yani. Onlar çok masumlar. Çok güzel bir şey onlar. Hiç yani hani salli hava yapıyor ya, o zaman kaçmayın. Hiçbir şeye zarar vermiyor.
Bu keyif hani yukarıda
Geçen kendi bindi gitti bir tanesi.
Kat iki.
Acıktım bekliyor. Onu, onun gölgesi orada.
Kapı açılıyor. Asansör aşağı yönde gidecektir.
Önce siz Ben zaten acıktım, yemek yok bugün.
Yok elim boş. Yok. Dur oğlum. Yavaş, heyecan yapma. Heyecan yapma.
Asansörü bekliyor.